Ama Brawl Stars'ın şeyliği geliyormuş.
Neye geliyormuş?
Yani oyunculuğu. Evet baba.
Nereye geliyor?
Yani işte Gama.
He?
İşte Gama boş seviliği geliyormuş.
Hadi.
Yani Brawl Stars seviliğine.
Hmm.
Yani bütün herkes istemiş, beğenmiş.
Aferin.
Ben de almadım, ben de beğendim.
Aferin. Aferin sana. Gel bu tarafa.
İşlemedim de beğendim.
Sen de izleseydik ya.
Baba ben işledim ama beğenmedim.
Hadi ya.
İşledim ama beğendim, şakaydı. Aa, <laughs> şaka yaptım.
He.
<laughs> Sürekli şaka yapıp duruyorum.
Evet bak bak bu daha güzel ateş ediyor sanki değil mi?
Evet bak. Balta atıyor.
Evet evet evet.
Silah atıyor bak.
Hadi bakalım hadi bakalım dolaş bakalım bir. Bulabilecek miyiz? Düşmanları yenebilecek miyiz? Evet evet.
Oo baba bu iyiymiş la.
Çok şey etme, bu tarafa gel, bu tarafa.
Ama baba bu iki atıyor. Bak.
Evet evet. Şunu at, o değil, o arkadaşın.
Ya, evet. Atıyor mu arkadaşım?
Evet.
O da bana atıyor.
Hadi ya.
Baba o kötü mavi.
Ha, bak orada can var, can var. Aha aldı.
Öldüremiyorum.
Evet evet. At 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 ateş et ateş et.
Öldüremedim onu.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Ay, çok güzel oynuyorum bu oyunda ya.
Evet evet oynuyoruz ve kazanacağız ve yine birinci olacağız.
Ben de kışkın.
Hadi Ufuk. O kadar yeneceğiz değil mi? Bak canları aldılar. Neyse hadi.
Evet.
Hadi ateş et şunu, ateş et ateş et.
Tıkı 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 tıkı.
Hadi hadi ateş et, bak geliyor orada orada. Orada da var, arkanda arkanda.
Ama bu bir kişilik yapamıyorum.
Evet arkadaşlar ve ikinci oluyoruz. Evet ikinci oluyoruz ve altınları ve puanları topluyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın. Değil mi Ufuk?
Evet. Oynayalım mı?
Evet.
Bak bu iyiymiş değil mi?
Evet iyi tabii ya. Sen seçersin de hiç iyi olmaz mı ya?
Evet.
Puanları topluyoruz ya.
Evet ama bunun bir karakteri var.
Hı.
Evet bak gemili.
Hadi. Hadi bakalım gel bak bu tarafa gel.
Evet bak gemili de var.
Hadi. Gemini mi var?
Hı? Gemili de var.
Oo.
Kayın gemili var. Bak bu kay baba kay.
Hadi aferin aferin. Al aşağı gel. Ha şurada da var.
Kar.
Onu da al.
Hadi kaçınırsın kar.
Evet evet. Aferin gel aşağı gel aşağı gel.
Bu öldürmez ki.
Evet.
Bunlar bizim kötü şeylerimiz.
Hmm.
Hı? Biz kötüyüz.
Hmm.
Onlar güzel.
Hadi bakalım gel öyle gel. Bak burada da vardı sandık.
Abi şey olmaz.
Hı.
Ama baba ben bunun nasıl gittiğini biliyorum.
Hadi başka. Nasıl gidiyor?
Baba tuşu var.
Aralara girme. Aralara girme.
Baba tuşu var tuşu. Bu tuşuna basarsan şeyini basarsan şöyle hop diye basarsan gidiyor öyle.
Hadi ya.
Evet bu da ateş etme oluyor.
Hadi. He, o ateş ediyor.
Baba elini ateş edebiliyor evet.
Aferin.
Bak elini bırak ateş edebiliyor.
Helal sana ya. Sen biliyorsun ha.
Elini tutup şöyle. Böyle atıp böyle yap.
Hmm. Evet.
Bak. Bak böyle.
Evet. Evet. Sen biliyorsun tabii. Sen ne zamandır oynuyorsun bunu Ufuk?
Evet bu hem de çok eskiden.
Evet ve fırlatıyor. Ateş, ateş, ateş. Evet. Hadi kötü fırladın oraya. Ateş et.
<laughs> Ba öldürdü.
Hadi, hadi. Şuraya ateş et.
<laughs> Oo!
Şuraya ateş et. Ateş et. Ateş et.
Epmiştir, epmiştir, epmiştir.
Ateş et. Evet, evet. Oraya.
Bak hızlı döndü.
Evet, çok güzel döndü de buraya yenmek lazımdı. Bunu yenebilseydik.
Bak beni görmüyor.
Sen şunu ateş et, ateş et.
Bak beni görmüyor.
Hadi, hadi ateş et ama sana geliyor. Görmüyor diyorum da bak, görüyor.
O nasıl gördü?
Ya ben sana diyorum sen görmüyor diye beklemeyeceksin. Bak üçüncü oluyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la üçüncü oluyoruz. Ve 0 puan alıyoruz. <laughs> Ya hiç puan alamadık, gördün mü?
Baba.
Ya altın alamadık daha doğrusu.
Aa baba. Aklıma çok güzel bir fikir.
Hadi bakalım şimdi başka seçelim, dur. Bak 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 dur.
Arkadaşlar.
Bak şimdi bak şuna bir tane de bundan oyna bakın bak şimdi bak bu daha güzel oynuyor bir de. Hangisiydi o, bu muydu o?
O değil.
Ha bu hadi. Evet.
Ama baba bunu adını söylemem.
Hadi.
Bilmiyorum, unutma.
Neydi onun adı? Unuttum ben ya.
O ama işte Meş.
<laughs> Neydi?
Evet.
Mez mi? Evet evet. Bilmiyorum yoksa.
Biliyorum herhalde.
Neydi?
Şey şaka.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz adını bilmedi.
Biliyorum, Max, Max, Max.
Ne? <laughs> Hadi ya. <laughs> Ne adı?
Max.
Mezme. Yine biliyor muyuz? Al şu kutuları aç. Aç şu kutuları. Evet evet. Ateş et ateş et. Alın canları hadi. Al. Al. Orada da var mıydı?
O değil. Ama zıplaması o.
Geç o tarafa, geç o tarafa, geç oraya. Ya boş ver zıplamayı. Şimdi düşmanların oraya gidiyorsunuz. Bak ha, oraya atladı. Hadi bu sefer iyisin. Direkt düşmanların içine dalmayın. <laughs> Yukarı gitsene, yukarıdan dolaşalım.
<laughs>
Evet oradan şöyle yavaş yavaş gel. Aha, aha.
Ben hızlı gidiyorum.
Evet hızlı git tabii. Oradan git bak, bomba atıyorlar yoksa. Bombalar arasında kalacaksın yoksa. O bomba atınca sen de attı ateş et şuna ya. Aferin sana, aferin. Topla al şu canları. Evet evet. Ufuk Poyraz'ın peşinden gelmek neymiş görsün değil mi? Evet evet. Evet arkadaşlar. Ufuk, uzaktan ateş et, ateş et. Aferin. Aferin.
Aferin, aferin. Direkt alma, al canları.
Abisi.
Oo, bir sürü gel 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 buraya gel.
Yay! Bir sürü canımız oldu.
Aferin sana, aferin.
Ben ne kadar can oldu?
Gel gel gel, bu yana gel, bu yana gel. Çok gitme.
Orada can mı vardı?
Evet, bayağı gel gel buraya gel. Bu tarafta dolaş.
Gidiyorum oraya.
Oraya arkadaşın gitti.
Bu mu? Hayır.
Öbür tarafa gitti ya.
Evet, şuraya mı?
Şimdi şöyle gel, buradan yukarıya doğru çıksana bir.
Ben arkadaşıma yardım etmem lazım.
Ya edeceksin zaten, dur.
Şunu.
Evet arkadaşlar ve Ufuk Poyraz birinci oluyor.
Yeah!
Evet. Birinci oluyorlar ve puanları ve altınları topluyoruz. O kadar diyor bak. Bir numarayız diyor, değil mi?
Bak bir şey açtı.
He?
Tebrik edeyim. Oyunu kazandınız. Ve sonuçtan gol diyorum diyor.
Aferin ya. Çok güzel oynuyorsun sen diyor ya. Değil mi?
Hı?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi hadi, devam et, devam et bakalım, bu sefer de kazanabilecek miyiz ya? Şunları bize bir de kafamı tutuyor bunlar ya. Ha? Hiç tutabilirler mi ya Ufuk Poyraz'a karşı ya, değil mi?
Hı hı.
Ufuk Poyraz gelir hepinizi yener geçer.
Tutamazlar.
O kadar.
Tutamazlar.
Tutamazlar Ufuk Poyraz'ı. Evet, evet ya bak. Aferin sana, aferin. Al onları al.
Ama ben çok hisli tutabilir.
Aferin.
O da
Bu o da zıpladı gitti. Bu tarafa öldün mü?
ölüm. Aa, ölmedim. O öldü.
Ölmedin, o öldü işte. Sen şuralara git de arkadaşın kurtulsun bir.
O benim arkadaş değil.
Yavaş. Evet, iki kişisiniz ya la.
Hayır, o bizim iki kişi değil.
Oralarda geç, oralarda geç. Evet, evet, gördün mü?
Yeah.
Evet, ateş et, ateş et. Evet, evet.
Ya böyle olsun.
Al şunları. He, neyse o tarafa gitti.
Bak o kastı.
Bu tarafa gel, şu tarafa gel.
Bak hızlıyım ben. O çok yavaş ya.
Yavaş git bak, orada bak, o gelecek şimdi. Gelecek. Onların içine girdin. Ateş et, ateş et, ateş et.
Kaçtı ya.
Evet, evet, aferin.
<laughs> Baba da kaçtı.
Evet ya, evet.
<laughs>
Herhalde kaçacak senden ya. Herhalde kaçacak.
Ay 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 ay.
Ateş et, ateş et, ateş edin. Aferin, aferin.
Öldü.
Bravo. Ve Ufuk Poyraz ikinci oluyor. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la puanları toplamaya ve oyunu kazanmaya devam ediyoruz. O kadar, değil mi Ufuk?
Nane çıktığı bir şey.
Hı?
Adamın çıktığı şey.
Var mı burada?
Adamın çıktığı şey diyorum.
Daha almamışız. Evet. Sonraki hedefimize az kalmış.
Bakalım.
Değil mi?
Bakın arkadaşlar 8 bit.
Evet, oraya geleceğiz değil mi? Orayı alacağız. Az kaldı, daha var. Değil mi?
Hı?
Evet.
Bak şuna bakalım burada ne var?
Mega kutu.
Oo, orada da mega kutu var.
Ay.
Bu savaşçı.
Savaşçı binmiş galiba. Gene mega kutu.
Oo, gene mega kutu, gene bir sürü Brawl Star'lar var arkadaşlar.
Gene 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 ve
Evet. Ve Ufuk Poyraz oynaya oynaya bitiremez bunlar.
bir sonra da bak sonra da ne gelecek biliyor musun?
<laughs> Çok ya, çok çok. Bekle. Evet.
Bak çok gidelim. Sonra da bütün şeyleri açır ve mega kutulardan bütün adamlar gelecek.
Evet. Hadi ya.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz ve başka bir oyunumuzda görüşmek üzere.
Sonra gelmiş bulunuyoruz. Ve
Hoşça kalın.
kalp kalp kalsi bakuyuk bakuyuk sevgili kan.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve Ufuk Poyraz'a like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Değil mi Ufuk?
Evet.